Herkese merhaba. Bugün fizikteki o meşhur üçlüye, yani iş, güç ve enerji konularına dalıyoruz. Ama korkmayın, sizi formüllere boğmayacağım. Aksine bol bol soru çözerek bu konuları herkesin anlayabileceği basit bir hale getireceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Günlük hayatta yorulduğumuzda çok iş yaptım deriz, değil mi? Peki ya fizikte? Mesela sağlam bir duvarı bir saat boyunca itseniz, terleseniz bile fizik için bir iş yapmış sayılır mısınız? İşte bu soru fizikteki iş kavramının ne kadar farklı olduğunu anlamak için harika bir başlangıç noktası. Bakın, fizikte iş diyebilmemiz için iki şeyin aynı anda olması şart. Bir, bir kuvvet uygulayacaksınız. İki, o kuvvet sayesinde cisim hareket edecek. Gelin şu resimlere bakalım. X durumunda arabayı itiyorlar ama araba kımıldamıyor. Hareket yoksa iş de yoktur. Bu kadar basit. Y'de ise halterci ağırlığı yukarı kaldırıyor. Hem yukarı doğru bir kuvvet var hem de halter yukarı doğru hareket ediyor. İşte bu tam bir iş. Z'ye dikkat. Kişi kutuyu taşırken ileri yürüyor. Şimdi kutuyu düşmesin diye yukarı doğru tutuyor, değil mi? Ama kendisi ileri gidiyor. Kuvvet yukarı, hareket ileri. Yönler tutmuyor. Bu yüzden kutuyu tutan o dikey kuvvet iş yapmaz. İşte az önce anlattığımız şeyin matematiksel özeti bu. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme. Ama en kritik, en önemli kural şu, kuvvet ve hareket aynı doğrultuda olmak zorunda. Bu yüzden halterci örneğinde iş vardı. Çünkü kuvvet de yukarıydı, halterin hareketi de yukarıydı. Hadi o zaman öğrendiklerimizi ilk problemimizde bir deneyelim. Önümüzde iki farklı deney var. X deneyinde bir sandık sağa doğru çekiliyor. Y'de ise aynı sandık duvara dayanmış, yani kıpırdamıyor. Şimdi soru şu, bu deneylerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğru? Gelin birlikte analiz edelim.
Şimdi ifadelere tek tek bakalım. Birincisi diyor ki F1 kuvveti iş yapar. Hemen bakıyorum. F1 dikey, yani yukarıdan aşağıya. Hareket yatay, sağa doğru. Aradaki açı 90 derece. Kuralımızı hatırlayın. Dik kuvvetler asla iş yapmaz. O zaman bu yanlış. İkinci ifade, Y deneyinde F4 kuvveti iş yapmaz diyor. Y deneyinde ne oluyordu? Sandık hiç oynamıyordu. Hareket yoksa, yer değiştirme sıfırsa iş de sıfırdır. Bu ifade kesinlikle doğru. Üçüncü de bu yüzden yanlış zaten. Madem hareket yok, Y'deki hiçbir kuvvet iş yapamaz ki. O zaman tek doğru ifademiz ikinci, yani cevap B şıkkı.
Tamam, iş kavramını anladık. Şimdi bir üst seviyeye çıkalım. Güç. Güç aslında bir işin ne kadar hızlı yaptığınızla ilgilidir. Düşünün, iki robot süpürgemiz var. İkisi de aynı odayı temizliyor, yani aynı işi yapıyor ama K modeli bu işi 30 dakikada, L modeli ise 20 dakikada bitiriyor. Sizce hangisi daha güçlüdür?
İşte gücün formülü de tam olarak bu mantığı anlatıyor. Güç eşittir yapılan iş bölü geçen zaman. Yani ne kadar güçlü olduğunuz sadece ne kadar iş yaptığınıza değil, o işi ne kadar çabuk bitirdiğinize bağlıdır. Robot süpürge örneğimizdeki gibi daha hızlı olan daha güçlüdür.
Mantık çok basit değil mi? İki robot da aynı odayı temizledi, yani yaptıkları iş miktarı aynı. Ama Model L bu işi daha kısa sürede sadece 20 dakikada halletti. O zaman fiziksel olarak Model L, Model K'dan daha güçlüdür diyoruz. Dolayısıyla doğru seçenek L aynı işi daha kısa sürede yaptığı için gücü daha büyüktür diyen ifade oluyor. İş ve gücü anladığımıza göre şimdi hepsinin temelinde yatan kavrama, yani enerjiye geldik. Özellikle de mekanik enerjiye bakacağız. Yani bir cismin hareketinden kaynaklanan kinetik enerjisiyle yüksekliğinden kaynaklanan potansiyel enerjisinin toplamına. Kilit soru şu: bu toplam enerji ne zaman değişmez, ne zaman sabit kalır? Cevabı çok basit. Sürtünme gibi enerjiyi çalan, ısıya dönüştüren kuvvetler işin içinde değilse enerji korunur. Hadi şu üç durumu inceleyelim. X'te cisim duruyor, sürtünme olmadığını varsayarsak enerji korunuyor. Y'de ise cisim eğik düzlemde sabit hızla kayıyor. İşte bu sabit hız kelimesi çok önemli bir ipucu. Normalde bir cisim yokuş aşağı hızlanmalı. Eğer hızlanmıyorsa demek ki ters yönde bir sürtünme kuvveti onu yavaşlatıyor ve enerjisini çalıyor. O yüzden enerji korunmaz. Z'de de durum birebir aynı. Cisim limit hızla düşüyor, yani hava sürtünmesi onu daha fazla hızlanmaktan alıkoyuyor. Yine enerji kaybı var. Bu durumda enerji sadece X durumunda korunur. Cevabımız A.
Şimdi de fiziğin en klasik senaryolarından birine bakalım. Yüksek bir yerden bir topu bırakıyoruz. Ama önemli bir detay var. Sürtünmesiz, yani enerjinin korunduğu ideal bir ortamdayız. Bakalım bu topun enerji yolculuğunda neler oluyor?
Çözümü adım adım gidelim. Birinci madde diyor ki yer çekimi karşı iş yapar. Bu kesinlikle yanlış. Tam tersi, yer çekimi topu aşağı çekiyor ve top da zaten aşağı hareket ediyor. Yani yer çekimi pozitif iş yapıyor, topa enerji kazandırıyor. İkinci madde doğru. Top düştükçe yüksekliği azalır, yani potansiyel enerjisi azalır. Ama hızı artar, yani kinetik enerjisi artar. Bu tam bir enerji dönüşümüdür. Üçüncüsü de doğru. Sorunun başında sürtünme ihmal ediliyor dendiği için toplam mekanik enerji korunur, yani sabit kalır. O zaman doğru olanlar 2 ve 3, cevabımız C seçeneği.
Evet, geldik en heyecanlı bölüme. Mini sınav zamanı. Bakalım anlattıklarımız ne kadar aklınızda kalmış. Kalemleri, kağıtları hazırlayın, kendinizi test etmeye başlayın. İlk sorumuz geldi. Sağa doğru hareket eden bir kutu ve ona etki eden 3 kuvvet var. Bu kuvvetlerle ilgili şıklardan hangisi doğru? Hadi bakalım, cevabı bulmak için videoyu şimdi duraklatın ve düşünün, sonra birlikte kontrol edelim.
Umuyorum ki herkes bir cevap bulmuştur. Hadi şimdi doğru cevaba birlikte bakalım.
Cismimiz sağa doğru hareket ediyor. F3 kuvveti de hareketle aynı yönde, yani o da sağa doğru. O zaman F3 pozitif iş yapar. Bu durumda ikinci ifade doğru. Peki F2? O harekete zıt yönde. O da iş yapar ama negatif iş yapar. F1 ise harekete tamamen dik. Kuralımızı hatırlayın, dik kuvvetler iş yapmaz. Soru bizden doğru olan ifadeyi istediği için cevabımız yalnız 2, yani B şıkkı oluyor.
İkinci sorumuz biraz daha dikkat gerektiriyor. Cisim yine sağa doğru gidiyor. Soru şu, gösterilen kuvvetlerden hangileri iş yapmaktadır? Bakın, pozitif mi negatif mi diye sormuyor, sadece iş yapar mı diye soruyor. Unutmayın, harekete zıt kuvvetler de iş yapar. Hadi videoyu duraklatıp bir düşünün bakalım.
Hazırsanız doğru cevabı açıklıyorum. Bu sorunun tuzağı şuydu. Hareketi yavaşlatan, ona zıt yönde olan kuvvetler de iş yapar. Sadece yaptıkları işin adı negatif iş olur. Cisim yatayda hareket ettiğine göre yatay düzlemde olan bütün kuvvetler, yani F1, F2 ve sürtünme kuvveti Fs hepsi işin içindedir. Hepsi iş yapar. Dikey kuvvetlerin ise işle alakası yok. Dolayısıyla doğru cevap üçünü de içeren E seçeneğiydi.
Ve mini sınavımızın son sorusu. Bu defa bir hız trenimiz var ve raylar sürtünmeli. Bu ne demek? Enerji korunmuyor, sürekli azalıyor demek. Bu durumu aklınızda tutarak şıkları değerlendirin bakalım. Bu biraz daha zorlayıcı olabilir, o yüzden dikkatlice düşünmek için videoyu şimdi duraklatın.
Evet, son ve belki de en zorlu sorunun çözümüne geldik. Bakalım doğru düşünmüş müsünüz?
Sorudaki kilit kelime sürtünmeli olmasıydı. Yani tren yol boyunca sürekli enerji kaybediyor. Birinci ifadeye bakalım. S noktasındaki potansiyel enerji K'dan büyüktür. S noktası K'dan daha yüksekte olduğuna göre bu kesinlikle doğru. Üçüncü ifadeye bakalım. A noktasındaki mekanik enerji R'dekinden küçüktür. Tabii ki küçük olacak çünkü tren R'den A'ya gelene kadar sürtünme enerjisinin bir kısmını ısıya çevirip yok etti. Bu da kesinlikle doğru. O zaman doğru cevabımız I ve 3'ü içeren D seçeneğidir.
Mini sınavı başarıyla tamamladığınız için tebrikler. Harika bir iş çıkardınız. Günlük hayattaki iş ile fizikteki iş arasındaki o ince çizgiyi, gücün aslında zamanla ne kadar ilgili olduğunu ve enerjinin ne zaman korunup ne zaman sürtünmeyle kaybolduğunu artık çok daha iyi biliyorsunuz.
Bu konuyu artık çok daha iyi anladığınıza eminim. Tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar için YouTube @liseortaokuldersler kanalına abone olunuz.